Islık çalınca dönüp bakıyor. Ben yaklaştım biraz. O uzaklaştı. İyi anlaştık biz bununla. Gidiyor. Şu ağacın arkasına geçti. Ağacın arkasında. Biraz daha yukarı doğru gitti. Şurada. Şu ağacın, yanlış ağacı gösteriyormuş. Şurada. Yukarı doğru kaçıyor. Bakın. Gel. Gel.
Tam karşısındaki tepede de inekler otluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bugün farklı bir giriş yaptık. Yabani bir hayvan videosunu çektik. Bugün köy mantarı arıyoruz. Daha önceki videolarımda çekmiştim ama ne olduğundan tam emin olamadığım için koparmamıştım. Bilenlerimiz bana onların köy mantarı, yabani kültür mantarı olduğunu söyledi. Ben de daha önce gördüğüm bölgeye geldim. Buradan bakacağım şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet, şöyle yine araç yukarıda, yukarıda hayvanlar otluyor. Şöyle burada. Evet, varmış. Keserek almışlar ama yine burada tek tük çıkıyor, görüyorsunuz. Ben de keserek alacağım ki tekrar çıksın. Şöyle. Evet, tazecik, küçücük. Evet, biraz toplayayım. Sonra size gösteririm arkadaşlar. Hem toplayıp hem video çekmek biraz zor oluyor. Bu bölgede ufak da olsa var. Geçen daha büyük ve daha güzeldi. E tabi toplanıyor. Bakalım belki büyükleri de denk gelir. İyi seyirler diliyorum tekrar. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, mantar toplamaya devam ediyorum. Şöyle şu tarz küçükleri hiç almıyorum arkadaşlar. Birkaç gün daha büyüsün. Şöyle, yoksa küçüklerden de çok fazla var. Ama bunlar büyüsün. Daha büyüğünü başkaları toplasın, başkaları nasiplensin. Birkaç günde büyür zaten onlar. Şöyle biraz daha olgunlaşmış ve büyük olanları alıyorum ben. Şöyle şurada görüyorsunuz. Bakın. Ne kadar güzel. Şöyle yakınlaştırayım. Bu da tazecik. Evet. Bakalım şu leğeni doldurabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Bir yarım saatte bu kadar köy mantarı bulduk. Şöyle göstereyim. Çok küçükleri toplamadım. üç beş gün onlar da şey yapar, büyür. Geçen geldiğimde daha fazla vardı şu çayırda. Ama toplamış köylü komşularımız. Şimdi şehre döneceğim. Çok fazla zamanım yok. Şöyle biraz daha daha orman havası alalım. Şöyle şurada kurumuş kuşburnuları görüyorsunuz. Yumuşamışlar. Her gün böyle sekiz on tane yiyorum. Yumuşadığı için marmelat gibi oluyor.
Evet, yine burada bir ağaç daha var. Bunlar da bayağı büyük. Zamanım olsaydı bunlar toplanırdı. Evet, bu birazcık daha sert. Tam toplanacak şekilde. Vallahi her yerde kuşburnu ağacı var. Bakın. Hemen yine şu yukarıda var. Şurada var. Şuradan birkaç tane daha koparayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın.